Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gülmeme challenge yapıyoruz. Arkadaşlar ben bu seriyi başlayan, yani eğer bu videoya çok like gelirse, yani böyle yüzleri açarsak, daha yeni başladığım için yüzden daha fazla atarsak yeni bir gülmeme challenge videosu gelecek. Hızlıca videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki ben video attığımdan siz de haberdar olun. Ve hemen videoya geçelim.
Sigaramı, telefonumu verir misin?
Orada arkasında telifli müzik var, o yüzden kıstım.
Kalsın.
Arabaya bir şey oldu ama. Evet. Sakar Şakir. Çocuk öldü öldü. Hadi koş hadi. Düşeceksin değil mi? Aynen. Yani çilecik. Bu arada ben bundan sonra konuşmayayım. Sizin de dikkatinizi almasın. Hadi ben artık konuşmayayım. İyi seyirler. Düşme hadi, şaşırt bizi. Hadi. Şaşırt bizi. Dedim yani o çok yakın. Oradan ben nem de atar diyecektim de. Kafana vuracaksın değil mi? Nereye koşuyorsun? Nereye? Tam diyecektim güzel atış diyecektim ha. Aa, sırtına geldi. Düşürme köpek. Köpek onu düşürme. Köpeğin dişini çekeceksiniz. Burada komiklik ne onu anlayamadım.
Baka kaldı çocuk. <laughs> Hayır ya, hayır ya, güldüm. Hayır ya. Orada gülmenin cezası bir tane tokat. Sesini de duyarsınız. Aa, çok acıdı. Ay. Düşeceksin değil mi? Kamerayı kapat. Ben yine güldüm ama yine bir tokat. Bu sefer çok acımadı. Çek son anda. Isıracak değil mi kızı? Kızı ısıracak, kızı ısıracak. Fırlattı kız oyuncuya. Ay! Ben korktum burada ya. Ben bunun olacağını biliyorum. Cama çarpacak bu. Önüne baksana. Annelerimiz hep dediği şey. Rafikcan, Rafikcan. Aynen. Hiç kimse senin bebek olduğunu anlamadı. Yani gerçek örümcek zannetti ya. Mert İlhan'ın kullandığı efekt değil mi ya? Böyle gözleri büyütüyor ya böyle. O gibi geldi bana. Ay. Düşeceksin değil mi? O drift atıyor diyecektim. Ve düştü. Hadi şaşırt beni. Şaşırtma. Şaşırtma. Sen de beni şaşırtma. Niye ağlıyorsun ya? Çocuk altına etti ya. Artık marketçiler yeni temizlikçi tutmayacak. Nereden yeni temizlikçi tutmanın gerek kalmadı. İstifa eder şimdi temizlikçiler. Ha, bıraktı en sonunda. İstifa etti bu da. Koşamıyor ya garibim. Ya canımı çektirme ya şimdiden ya. Yaz geliyor ama ben şimdi de girmek istiyorum havuza, denize. Çocuk öldü. Çocuk öldü.
Bu ne be? Hı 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 hı. Kaç kaç kaç. Uf. Öldü. Yeme yeme onu, yeme yeme ya. Çocuğu eğlendireceğim diye Aa, tutun kendinizi diyecektim. Yumruk at onu, yumruk at, yumruk at. Mal ya, yemin ediyorum. Yapmayın birader, yapmayın, yapmayın ya, yapmayın. Koş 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 koş. İşte. Ben korktum ya. Şu anda altına ediyor. Öldü. Market arabanın içinde uyuyan çocuklara geldik ya. Hepsi uyumuş. Tam şimdi çok güzel salıncak diyecektim tam da. Öyle mi girilirdi ya denize? Hani ben ha bu. Bir şey dalmışımdır ve kumu yüzümle siliyorumdur.
Ne tepki vereceğimi bilmiyorum da halk çocuk çıktım birader. Hadi bakalım. Hoş. Hadi daha hızlı, daha hızlı. Dalga gelecek değil mi? Yalnız ne bunlar ne ya? Çocuk travma geçirdi senin yüzünden. Yapmayın ha. Bebekler yapmayın ya şunları. Hadi rafı devireceksin. Çık, çık. Son anda yaptı ha. Yine bir temizlikçi var. Arkadaşlar burada bugünlük video bu kadar olsun. Yani zaten video da bitti. Gülmeme challenge da bitti. Ben sadece iki kez güldüm. Siz de videonun kaçıncı saniyesinde güldüğünüzü yorumlara yazınca yorumlar hala kapalı. O yüzden bilemeyeceğim ama siz de güldüyseniz lütfen benim yaptığım cezayı siz de yapın. Yani kendinize kaç kez güldüyseniz o kadar tokat atın. Çok sert atmanıza gerek yok. Hatta çok küçük kardeşleriniz yanında varsa onlar güldüyse onlara vurmanıza gerek yok. Yani vurmanıza değil, tokat atmanıza gerek yok. Çünkü onlar daha küçük, anlamazlar. Bu arada kanalımın videonun başında da söylemiştim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki ben video attığım anda haberdar olun diyorum ve hadi görüşürüz.